Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu suplaları nasıl yuvarlak yapıp nasıl bu kenarları diktiğimi size onları göstereceğim. Bu suplaları yaparken hepsine ben otuz iki santim kalıp kullandım. Hepsi çift kat kumaş. Ben çuval kumaş kullandım. Siz isteğe bağlı farklı kumaşlar kullanabilirsiniz. Bu suplaya bu şekilde hazır bir kenar kullandım. Bunu bu şekilde hazır dantel kullandım. Daha önce bunu arasına yapmıştım. Bu sefer üzerine diktim. Kenarına bu şekilde istediğiniz oyayı da yapabilirsiniz. Bu da çift kat, arkası temiz duruyor. Ben çuval kumaş kullandım. Siz de istediğiniz kumaşı kullanabilirsiniz. Benim kumaşımda bir sıkıntı yapmıyor. Dökülme falan yapmıyor. Gayet iyi. Ben bunları kesim yapmadan önce bu çuval kumaşımı yıkamıyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Kaliteli bir kumaş olduğu için direkt kesim işlemine başlıyorum. Siz de kumaş alırken böyle bu şekilde sık dokunmuş olmasına ve koku olmamasına dikkat edin. Ve sıktığınız zaman kumaşı dökülme olmasın. Eğer çuval kumaş almak istiyorsanız o şekilde dikkat edebilirsiniz. Yapılışına geçebiliriz. Kumaşımı bu şekilde iki kat yapıyorum. otuz iki santim hazırlamış olduğum yuvarlak kalıbı da şu şekilde yerleştiriyorum. Böyle birer santim pay vererek keseceğiz etrafından. İğneyle falan tutturmuyorum. Direkt elimle bastırıyorum. Etrafından bir santim pay vererek kesiyorum iki katı. Kesme işlemimi ben iki kat birden yapıyorum. Bu şekilde iki tane kumaş elde etmiş oluyorum. Kalıbımızı bu kumaşımızın üzerine ekleyelim. Şimdi kenarlardan böyle ütüyle bu payı kalıbın üzerine ittirerek ütülüyoruz. Yani kalıbın üzerine doğru katlıyoruz. Bu şekilde bütün kenarları katlayıp ütüledikten sonra bu kalıbımızı çıkarıyoruz. Onun içinde tutmuyoruz. Ve bu şekilde de bir sefer ütüleyelim etrafını.
Bir seferde kalıpsız ütüle. Bu şekilde iki tane parça elde etmiş oluyoruz. İç, bu kenar payları iç kısımda kalıyor. Ekstra bir işlem yapmıyorum. Overlock falan çekmiyorum. İçinde kaldığı için sıkıntı olmuyor. Kenarına üstten bir şey dikeceksem ya da kenarına oya yapacaksam ilk önce tutturuyoruz. İğneliyorum. Sonra dikiş çekiyorum. Siz tel alıp da çekebilirsiniz. Bazen makine dikişi olduktan sonra oya yapmak zor oluyor. İsterseniz sadece tel alıp kenar oyasını yapabilirsiniz. Ama bir şey dikecekseniz dikiş çek, makine dikişi çektikten sonra diğer kenarını dikmek daha kolay oluyor. Kenarına istediğiniz şeyi dikebilirsiniz. Ben mesela böyle bir kenar, hazır bir kenar detayı ekliyorum. Makine dikişi çektikten sonra bunu dikiyorum. Ama içine dantel ekleyecekseniz bunu birbirine tutturmadan arasına dikiyorum ben. Şimdi bir kat kumaşı koyalım. Benim şu şekilde hazır büzülmüş dantelim var. Böyle lastikli, kendinden büzülmüş. Eğer siz böyle bu şekilde büzmek istiyorsanız lastik makarayla büzebilirsiniz. Ben böyle hazır aldım bunu. Böyle bir şey arasına yapacaksanız birbirine dikmeden önce bunu yapmamız lazım. Bu danteli ben araya yapıyorum. Şu dan lastikli kısım görünmeden lastikli kısım içeride kalacakmış şekilde ilk önce bunu tutturuyorum. Sonra bütün kenara her tarafı tutturduktan sonra diğer parçayı buraya tutturuyorum bu şekilde. Ve dantel böyle arada kalmış oluyor. Bu şekilde de güzel oluyor. İsterseniz böyle üstüne de dikebilirsiniz. İkisi de şık duruyor. Tercih sizin. Daha önce iğneyle tutturmuş olduğum iki kat kumaşı şimdi makineyle dikiyorum. Eğer siz bu şekilde dikemezseniz tel alıp da dikebilirsiniz. Elde de dikebilirsiniz. Makinesi olmayanlar bu işlemi elde de yapabilir. Ben bu şekilde kumaşla aynı renk ip kullandım.
Şimdi dikme işlemi bitti. Tutturma işlemine geçelim. Bu danteli ben bu sefer üstten tutturmak istiyorum. Buna uyumlu bir runner'ım var. Ona uymasını istiyorum. Bu şekilde sonuna kadar iğneledim ben. En sonunda bu bitiş yerinde birazcık fazla pay veriyorum. Orayı katlayarak tutturacağım. Bakın burası başlangıç noktasıydı. Bu bitiş noktasında da şöyle biraz katlayalım. Buraya tutturalım. Şimdi buraya da bir dikiş çekelim. Şimdi iğneyle tutturduğumuz yerlerden dikiyoruz. Şu ilk dikişin üstüne denk getirmeye çalışacağım. Diktiğimiz dikiş çok belli olmasın diye. Bu kenarı dikerken ben elim alıştığı için artık tellemeden dikiyorum. Ama siz bunu telleyerek de dikebilirsiniz. Şimdi ben bunları diktim geldim. Bu bu şekilde püsküllü olan. Bu böyle dantelli olan. Bu da kenarına oya yapılan. Kenarına oya yapacaksanız bu orta kısmı biraz daha küçültebilirsiniz. otuz santim ya da yirmi dokuz santim kadar. Çünkü otuz iki santim iç kısmı, bu kenarları da yapınca yaklaşık kırk santime yakın oluyor. Bayağı bir büyük oluyor. Benim için büyük. Sizin için bu ölçü iyi yeterliyse otuz iki santime devam edebilirsiniz. Hepsinde çift kat kumaş kullandım. Arkası da güzel duruyor. Arkası da temiz. Hem böyle sert duruyor. İyi duruyor. Bakın arkaları hepsi. Gördüğünüz üzere çift kat kumaş, arasında hiçbir şey yok. Yapılışları bu şekilde çok kolay. Herkesin yapabileceği şekilde. Bu videomu beğendiyseniz sayfama destek olmak için beğen ve yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum.